Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
İtalya'nın önde gelen havacılık ve savunma sanayisi şirketi Leonardo'nun üst yöneticisi Roberto Cingolani, kendi teknolojileri ile Baykar'ın geliştirdiği teknolojiler arasında çok güçlü bir tamamlayıcılığın olduğunu söyledi. Ürettiği insansız hava araçlarıyla dünya çapında adından söz ettiren ve son olarak İtalya'nın köklü havacılık şirketi Piaggio Aerospace'i 2024'ün sonunda satın alarak dikkatleri üzerine çeken Baykar, özellikle İtalya'da ilgiyle takip ediliyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'ne göre dünyanın 13. ve Avrupa'nın 2. büyük savunma şirketi konumundaki Leonardo'nun CEO'su Cingolani, hafta içinde İstanbul'da Baykar'a gerçekleştirdiği ilgi uyandıran ziyaretinin ardından Roma'da şirketin genel merkezinde değerlendirmelerde bulundu. Piaggio Aerospace'i almadan önce de Baykar ile görüştüklerini ifade eden Cingolani, son ziyaretine ilişkin, Baykar'daki meslektaşlarımızla birkaç aydır görüşüyoruz, yani bu görüşmeler Piaggio'dan önce başladı. Daha önce de ziyaretler oldu. Geçen haftaki ziyaret son derece ilgi çekiciydi çünkü İstanbul'daki tesisi ziyaret ettik. Daha çok teknik görüşmeler yaptık ve ürünler ile teknolojileri geliştirme olasılığını çok ciddi ve operasyonel bir şekilde araştırıyoruz dedi. Cingolani, Leonardo'nun teknolojileri ile Baykar'ın teknolojileri arasında çok güçlü bir tamamlayıcılık var. Baykar'daki meslektaşlarımızla bazı şeyleri birlikte yaparsak insansız sistemler konusunda gerçekten bir sıçrama gerçekleştirebileceğimiz ve özellikle Avrupa dahil yeni pazar alanları açabileceğimizi gördük. Bu nedenle bu görüşme çok önemliydi ve önümüzdeki günlerde tekrar bir araya gelmek üzere sözleştik. Çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz diye konuştu. Bu ziyaret, Leonardo ile Baykar arasında yeni bir işbirliğinin ya da bir ortaklığın ilk sinyali olabilir mi sorusu üzerine Cingolani, bunu onaylıyorum ama daha fazlasını söyleyemem, malum nedenlerden dolayı, ancak şunu onaylayabilirim ki endüstriyel sinerjinin başlayıp başlayamayacağını anlamak için görüşmeler yapıyoruz. Her iki taraf da oldukça ilgili ve görüşmelerin gidişatından oldukça memnun yanıtını verdi. Cingolani, Leonardo ile Baykar'ın hangi ürünler ya da platformlar üzerine çalışabilecekleri konusunda şu anda detayları konuştuklarını belirterek, bu yüzden biraz erken bir aşamadayız ancak çok önemli bir şey var. Leonardo'nun ürün portföyü, bizim payload dediğimiz yani uçak üzerindeki elektronik sistemler ve sensör sistemleri, Baykar'ın ürettiği İHA'larla çok iyi bir şekilde uyum sağlayabilir. Bu potansiyel sinerji, gerçekten olağanüstü bir tamamlayıcılık sağlıyor.